Bulutlar söyle, yas bağlamasın, ıslanmasın kuşum, gök ağlamasın. Kuşların ötüşü can bağlamasın.
Şey, şu teyzeyi seviyorum ben.
Ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Ya Rabbi, Gaziler Günü münasebetiyle açılışında bulunduğumuz bu sergimizi hayırlı ve mübarek eyle ya Rabbi. Aziz şehitlerimizi, ahirete göçen kahraman gazilerimizi minnet ve şükranla yad ediyoruz. Ruhlarını şad eyle ya Rabbi. Bismillahirrahmanirrahim. Hayırlı olsun.
Emaneten bizlere teslim etti oyuncağını da.
on dokuz Eylül Gaziler Günü münasebetiyle Yozgat Aile ve Sosyal Hizmetler İl Müdürlüğü ve Şehit Yakınları Gaziler Derneğimizle birlikte şehitlerimizin aziz hatıralarını, anılarını, eşyalarını sergiledik. Bu sergimiz bugünden itibaren başlıyor. Yarın akşama kadar devam edecektir. Yozgatlı tüm halkımızı davet ediyoruz. Şehitlerimizin anılarını ziyaret etmelerini bekliyoruz inşallah. Hepinize çok teşekkür ediyorum.
Evet, Yozgat'ta ilk oldu bu. Ee, şehitlerimizin eşyalarını e, başladığı noktadan e, sergiledik. E, bütün bize destek olan değerli protokolümüze, Yozgat halkımıza teşekkür ediyoruz. Böyle bir anlamlı günde bizleri yalnız bırakmadıkları için şahsım adına, şehit ailelerimiz adına teşekkür ediyorum. Ee, üzerinde operasyon esnasında bulunan eşyaları, e, çocukluktan bugüne kadar büyüdükleri eşyaları, onları ailelerden e, ödünç olarak aldık. Ee, İnşallah burada e, uzun süreli veya kalıcı olarak kalırsa ömür boyu sergileyeceğiz. E, şu an için sergimiz e, on sekiz Eylül ve on dokuz Eylül'de devam edecek.